Efsane. Ay bu çok eğlenceli. Gelin.
Pardon.
Gelin gelin, bu çok eğlenceli.
Bakar mısınız? Acil durum.
İyi akşamlar Mahmut. Kenan İmirzalıoğlu ben. Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler Kenan Bey. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim.
Direkt telefon alıyorlar. Barış Özcan'a da bakarız, tamam.
İyi akşamlar Onur. Kenan İmirzalıoğlu ben. Nasılsın?
İyi akşamlar Kenan Bey, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Yarışmacımız Berfin Akbay ikinci baraj sorusunda takıldı, sana danışmak istedi.
Tabii tabii, hemen ben yardımcı olurum Berfin.
Onur, bu arada üniversiteye girerken derece yapmışsın.
Telefonu yok.
Berfin buradan reklamını yaptı ve sürekli bununla övünüyormuşsun.
<laughs> E tabii Kenan Bey, övünmeyelim mi, o kadar derece yapmışım, net yapmışım.
<laughs> otuz saniye süren olacak. Hazır mısın?
Hazırım tabii, gönderin.
Hangisi tarih boyunca birleşerek günümüzdeki İspanya'yı oluşturan krallıklardan biri değildir? Kastilya, Aragon, Mağrip, Galicia.
Berfin. Berfin bu bir daha oku, bir daha.
Hangisi?
Bir daha, bir daha oku, bir daha.
Kastilya, Mağrip, Aragon, Galicia.
Galicia. Emin misin?
Çünkü hani
Tamam, emin misin? Galicia. Galicia Berfin. Galicia. Kapandı. Duymuşlardır ama.
ben yanlış yaptık sandım.
Ha yok, o şey telefon kapandı.
Ha. Neden Galicia biliyor musun?
Neden?
Çünkü diğerlerinin hepsi zaten kulağa duyulduğunda İspanyol kökenli bir şey oldu belli oluyor.
Doğru.
Ama Galicia ben işte aynen.
Oradan mı yola çıktın? Dur Galicia yazayım ben direkt.
Ben Galicia.
Galicia. Abi İspanya diyor ya. Bu kadar emin nasıl davranabilir?
Aa!
İnanamıyorum ya. Bitirdin beni ya. Bitirdin beni. Bitirdin ya. <laughs>
Çok kötü lan.
Yani tam şu an yolda yakaladılar. Telefon jokeriyim. Soru gelecek. Soruyu Google'a yazalım.
Ne zaman gelecek soru?
Şimdi gelecek, bağlayacak adamı oyalıyorum yani yolda yakalandığım için. O zaman hazırım. Bağlanabiliriz.
İyi akşamlar Aybars. Kenan İmirzalıoğlu ben. Nasılsın?
İyi akşamlar Kenan Bey. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Yarışmacımız Nefise Sarıcı ikinci baraj sorusunda takıldı. Yani yedinci soruda sana danışmak istedi.
Tabii tabii. Ben yardımcı olmaya çalışırım.
Nefise şimdi soruyu okuyacak Aybars, otuz saniye süren olacak. Hazır mısın?
Hazırım Kenan Bey. Sizi de çok seviyorum bu arada. Ezelden beri.
<laughs>
<laughs>
Maşallah, özgüven harika ailede.
Teşekkürler, evet.
Nefise şimdi soruyu okuyacak Aybars, otuz saniye süren olacak. Hazır mısın?
Tabii hazırım. Hazırım.
Hangisi Geleceğe Dönüş film serisinde geçen bir karakterdir? A. Skywalker, B. Jack Sparrow, C. Jon Snow, D. Biff Tannen. Hangisi Geleceğe Dönüş film serisinde geçen bir karakterdir? A.
Biff Tannen, Biff Tannen.
Tamam, teşekkür ederim Aybars.
Teşekkür, ben teşekkür ettim. Kolay gelsin.
Çok sağ ol.
Emin misin?
İzledik.
Ne, neyi?
Başın sağ olsun canım.
Aa, iyi denk geldi. Filmi biliyoruz.
Gerçekten mi?
Ha.
Geleceğe Dönüş serisinde yer alan kurgusal bir Vay be.
Abi. Çok teşekkür ederim ya. Çok sağ olun.
Güzel denk geldi.
Değil mi?
Abi süper. Yasin ya.
Eyvallah. <laughs> Çok teşekkür ettim. Çok sağ olun. Süpersiniz. İyi akşamlar.
Baba.
Tamam, ben hazırım. Bağlanabiliriz o zaman. Tamam.
İyi akşamlar Furkan. Kenan İmirzalıoğlu ben, nasılsın?
İyi akşamlar Kenan Bey. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Yarışmacımız Mustafa Gürbüz kardeşin kaçıncı soruda takılmıştır sence?
Bir beşe gelmiştir ya beşinci soru.
Beş.
Beş aynen.
Birinci soruda takıldı.
<laughs> Ya ya ulan Furkan.
Güzel Furkan. Hazır mısın?
Hazırım Kenan Bey.
Hangi Nobel ödülünü kazanan kadın sayısı en fazladır? Barış ödülü, edebiyat ödülü, fizyoloji veya tıp ödülü, Nobel Kimya ödülü.
Ama bu o değil ki. Kimya, fizyoloji. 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 Duymuştur değil mi? Duymuştur. Tamam, tamamdır. Çok teşekkür ettim ya. Çok sağ olun, yardımcı olun. Eyvallah.
Merhaba. İki dakikanız var mı? Beni milyonerden arıyorlar. Jokerim. Yardımcı olun, çözelim soruyu ya.
Mahmut Bey iyi akşamlar. Kenan İmirzalıoğlu ben, nasılsınız?
İyi akşamlar Kenan Bey. İyiyim, siz?
Şu bakış da şey, doğru söylemiş bakışı.
Çok teşekkür ederim. Efendim Ayşe Naz Babalık dördüncü soruda takıldı, size danışmak istedi.
Dört mü? Dört erkenmiş ya. Ben on falan beklerdim.
Çok memnun kalmadık galiba Mahmut Bey. Mahmut Bey, sorumuz sesli bir soru. Önce dinleyeceğiz. Sonrasında Ayşe Naz size soruyu okuyacak. otuz saniye süreniz olacak.
Hazırım, bekliyorum. Müzikle
Dinliyoruz efendim.
Gel. Gel. Biliyor musun?
Müziğini dinlediğiniz film serisinin baş karakterinin adı nedir?
Oha.
Recep İvedik, Neo, Erşan Kuneri,
Ne ne? Cevap ne? Erşan Kuneri yap ya.
Tamam, sağ ol.
Ne bu ya?
Biz sadece şarkının ismini biliyorduk.
Ben sallasam D der, derdim. Ben de şarkının Ama onu duymadım işte.
D neydi?
Ama elediğim zaman
Ben bu şarkıyı hiç duymadım ya. Shazam'dan olabilirdi belki.
Shazam'dan değil de o hangi filmde çalıyor diyebilirdik belki.
Evet, öyle yazabilirdik.
Ama öyle de ana karakteri bir de.
Çok zor ya. Zor bir soru bence.
Kasta direkt çıkıyor ki ana karakter.
Ha. Keşke yardım edebilseydik.
Olsun. Teşekkür
Ay sırtım nasıl ağrıyor.
<laughs> Öyle Kenan Bey, evet.
Maşallah özgüven harika.
Tamam, hazırım, hazırım. Tamamdır.
Geleceğe Dönüş film serisinde geçen bir karakterdir. A. Skywalker, Jon Snow, B. Biff Tannen.
Evet, bir daha okur musun?
Hangisi Geleceğe Dönüş film serisinde geçen bir karakterdir?
Biff, Biff Tannen, D, D.
Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Kulak misafiri olun. Ne çabuk buldunuz ya.
Ee, E, hemen orada internet tak buluyor.
Sosyal terapi izleyicilerin hepsi videoyu beğenip kanala abone olsa Yasir'e ne olur? A. Üzülür, B. Korkar, C. Mutlu olur, D. Şımarır.
Vallahi Kenan Bey, C ile D arasında kaldım ama D şımarır diyorum. Son kararım. Şımarır, şımarır. Şımarır.
Mütehassıs hangi anlama gelmektedir? A. Uzman, B.
Mütehassıs.
Başhekim, C. Profesör, D. Doktor.
A, A yap. Eminim A yap. Al.
Senden eminim o zaman.
Çıkmadı mı ya?
A neymiş?
A uzman diyordu.
Nefsi şimdi soruyu okuyacak Aybars, otuz saniye süren olacak. Hazır mısın?
Kenan Bey otuz az değil mi ya? kırk beş yapamaz mıyız?
<laughs>
Maşallah özgüven harika aile.
<laughs> Teşekkürler.
Hangisi Geleceğe Dönüş film serisinde geçen bir karakterdir? A. Skywalker, B. Jack Sparrow, C. Jon Snow, D. Biff Tannen.
Az hızlı yaz hızlı.
Hangisi Geleceğe Dönüş film serisinde geçen bir karakterdir? A.
A, A yap. Eminim.
Tamam, teşekkür ederim Aybars.
Rica ederim.
Çok sağ ol.
Yanlış.
Süpersin ya gerçekten.
Özür dilerim.
Çok iyisin ya. O kadar hızlısın ki yani. Kız bile şaşırdı ya. Süpersin.
Ama bildiğin yerden geldi.
Ben salladım ki.
Gerçekten mi?
Evet.
Özür dilerim. Elimden geleni yapmaya çalıştım ama bu kadar hızlı yazabiliyorum.
Çok üzüldüm şu an. Neyse yine de iyi yardımcı oldun yani. İyi bir insansın.
Teşekkür ederim. Keşke.
Aslında var ya orada şey yapacak, tamam mı? Yanlış oldu mesela, yanlış seçti ya, böyle bağırıp çağıracak falan. O çok iyi olmaz mı?
Çok kötü hissettim şu an kendimi ama.
Gerçek değil.
Gerçekten.
Kamera şakasıydı.
Ben gördüm ama yani birkaç kere bu arada yardım edemedim.
Yok ya, yediniz ikiniz de. <laughs> Gerçekten mi?
Evet ya.
Şimdi iyi oldu mu?
Evet evet şu an iyi.
Cevap neydi peki?
Bilmiyorum. Zaten hayır, soru troll. Orada başka bir müzik var.
Gerçek değildi açıkçası. Ses kaydıydı. Ona göre ayarladık. Ben konuşayım, o cevap versin. <laughs> Süperdi tepkiniz ya.
Bozuldular lan.
Vallahi tamam, süperdi. Seni biraz.
Bu ben, ben biraz altıma sıçtım açıkçası senin arkadaşını yüzüstü.
<laughs> Ne? Aynen, yüzüstü bıraktık. Biz kamera şakaları çekiyoruz da.
Ha, öyle mi?
Evet, bak şurada kameramız var, arkadaş çekiyor.
Aa, çekmiyor.
Evet, yani şey ses kaydıydı o. Gerçek bir şey değildi. İşte gizli.
Ha, ben
Aa öyle mi?
Evet.
Bayanız.
Çok iyiydi çünkü tepkin. Direkt
<laughs>
Bir şey demedim.